Slot Nemo!
Selamlar kardeşçiklerim, kanalıma hoş geldiniz. Ne yaparsınız kardeş? Neredeyiz kardeş? kırk Burning Hot Buy bonustayız kardeş. Ne yapıyoruz? Bonus satın alacağız. Yok şaka yaparım, tabii ki almayacak. Normal oynayacak kardeş. Kasamız yüz bin T L, güzel girdik kardeş bu oyuncak. Bugün kardeş bin T L'den bam bam diyecek. Ağlatacak bu oyunu. Anladın, yakacak bu oyuncak. Güzel bir ekrancık alırsak bizim için çok tatlı olur. Kasayı da katlarsak bizim için efsane olur kardeş. Hedefimiz kasayı katlamaktır. Hadi kardeşciğim, tatlıcık tatlıcık. Güzel bir ödemecik atsa bize bilirsiniz. Böyle başlar başlamaz güzel aslında ilerlerik ama yapmaz kardeş. Bir gabecik çekelim. Gabeciyi ne zaman çeksek ödeme gelir ama bu oyun gatsoptur kardeş, bellidir yani, atmayacak bir şey. Sizler ne yaparsınız kardeş? Bu arada kanalıma abone olup videoları beğenip yorum atarsanız çok sevinirim kardeş. Hadi bakalım. Kommalarım, coşalım. Öpelim, uçalım kardeşim. Yarım kilo erik kardeş. Yemek, sevmek eriği. Sevmem kardeş, bir ekşi bir tatlı. Ne yapacak? Güzel bir ekrancık. Full karpuz. Full çam. Gene yarım kilo erik. Allah bin kere belanı versin senin. At şöyle dolu dolu kardeş, full yedi. At dolu dolu full yedi. At dolu dolu full yedi kardeşciğim. Çan at, bir şey at. Yapacaksın sen bir şeyler, dur da. Olur kardeş, tamam. Kiraz yarım kilo kiraz, yarım kilo erik kardeş olabilir. İkisi de olabilir. İkisi de olabilir. Yerik kardeşciğim. Vallahi da yerik. Hadi bakayım. Güzel bir ekrancık daha. Sanki güzel bir ekran da güzel bir ekrancık daha derim. Ne dahası be yarrak. Konuşmayı unuttuk kardeşliklerim. Sorry. Henüz bir ödememiz yok kardeş. Olur mu kardeş? Olabilir. on dört bin çok tatlı. Hadi toparla biz. Arka arkaya at böyle ödemeler. Toparlayalım. Arka arkaya bu tarz ödemeler bize iyi gelir kardeş her zaman.
Ama önemli olan büyük ekran almamızdı kardeş. Büyük ekranı alamazsak hiçbir şey olmayacak yani. Mesela bu full yedilerin ortasına üç tane yonca açsa bizim için çok tatlı olacak ama demin on dört bin verdiydin aynı çana. Şimdi altta olduğu için yedi bin beş yüz olur. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok olmam. Bu çanları fullleyeceksen fulle artık ya. Yani iyice atan yarım yarım kardeş, bizi de heveslendirin. Sonra ucundan verin, bir daha vermeyin. İsterik gombam. İsterik abim. <coughs> Şimdi kardeşim. Güzel bir ekrancık beklerik artık. Gelmesi gerekir. Yok abi ya, bu E G T'yi gerçekten bokunu çıkardılar artık. Yani be kardeş, oynarım oynarım. Olur kardeş olur. yirmi kacık tatlıcık çok tatlı. Yani gerçekten bokunu çıkardılar kardeş. Ödeme yok ya resmen. <coughs> Hadi la güzel bir ödemecik atacağım. Hadi la beklerik. Olur kardeş. Portakallar. üç bin iki yüz elli T L için götümüzü yırttırdı bize amına koyayım. Tamam. Artık full ekran gelmesi gerekir. Hani bu buy bonustu kardeş bu oyun. Ne oldu? Hiç biz bonus göremedik. Bir şey göremedik kardeş. Ne oluyor? Kendine gel artık. Açıl ve kendine gel. Yok kardeş. Yiyecek. Taktı kafaya kardeş. Bizi yiyecek kardeş de öyle rahatlayacak. Bak göresin. Bizi yiyecek öyle rahatlayacak. Başka yolu yoktur bu işin.
Lan full erik bir şey at, portakal at. Ye! Olur. Tamam. on yedi bin beş yüz. Hadi toparla bizi. Tam toparla kardeş. Tam bir full ekrancık at bize artık. Tam bir full ekrancık alalım. Olabilir. üç bin yedi yüz elli tamam. Bu çanları fullleyecek ama nasıl fullleyecek çok merak ederim arkadaş. Nasıl fullleyecek gerçekten merak ederim. <coughs> Karpuz daha tatlı olur ha. Karpuz yani tadından yenmez. Karpuz ya da çan kardeş. Bir şey atacak da ne yapacak? Alıştırma yapar. Diyor ki işte bak kardeşim ben sana gönderiyorum. Anladın? Ben sana gönderiyorum, sen al. elli iki kakasamız kaldı kardeş, ekran yok. Yani ufak tefek ekranlar var bu bete göre ama onlar bu bete göre ufak tefektir kardeş. Ne yapalım, durdurarak oynayalım. Durduramayık daha. Ya durdurmaya izin vermez. Çok zor yani. Olabilir altı bin. Tamam. Patates edecek bizi ya. Patates olacak. <clears throat> Güzel bir ekrancıkla geri dönüş yapmamız gerekir kardeş. Başka yolu yok yani. Başka çaresi yok bu işin. Gerçekten yok kardeş. Son otuz beş spin kardeş. otuz beş spinde dönemezsek bitti bu iş. Yani böyle böyle arka arkaya atsa ödemeyecekleri kardeş sıkıntı yok, toparlarız. Ama onu da yapmaz yani. Sıkıntı orada anladın. Yani bize bir çancık atsa böyle fulllese.
üç bin tamam. Numaranı yapman gerekir artık kardeş. Yani yap numaranı, yap şovunu kardeş da bitsin bu çile ya. Saldım oyunu tamamen çünkü kontrol sende derim şu an. Sikebilin beni istediğin kadar ama ondan sonra ben seni sikeceğim derim. Yemez, onu da yemez. Onu da yemez kardeş. Oo, ve, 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 ve. Yok kardeş. Bak heyecanlandım. Bu ekranı bile ilk defa alırız yani. Oyun çok kapalı. Oyun inanılmaz kapalı. yirmi bin T L'den dönme challenge yapacağım kardeş.